Arkadaşlar merhaba, Genç Yazılımcı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte for each döngüsünün ne olduğunu ve bu döngünün Java'da nasıl kullanıldığını öğreneceğiz. Hazırsanız videoya başlayalım. Şimdi bugün e, for each döngüsünü öğreneceğiz. Bunun e, for each döngüsü aslında çok büyük bir nimet Java'da. Çünkü bizi e, çok fazla kod yazmaktan kurtarıyor ve daha doğrusu kompleks kod yazmaktan kurtarıyor. Hatırlarsanız önceki derslerde e, özellikle multidimensional array'de bir e, ekrana bastırma işlemi için iç içe iki tane for yazmıştık. İşte e, değişkenlerimizin isimleri nokta length vesaire yazarak kompleks bir yapı yazmıştık orada. O kadar karıştırmaya gerek yok aslında. Bizim for each dediğimiz bir döngü tipine sahibiz Java'da. Ve bu, e, bu döngü tipiyle her şey çok daha kolay aslında. Kullanım şu şekilde. Burada for yazıyoruz. E, daha sonra veri tipini yazıyoruz ve değişkenimizin ismini yazıyoruz. İki nokta üst üste koyup e, bu veri tipine sahip değişkenin nerede döneceğini hesap, e, nerede döneceğini belirtiyoruz. Bu bir veri yapısı olabilir, bir array olabilir. E, veri yapısından kastım bu arada şu anda öğrenmedik. İşte array listler, linked listler vesaire. Şu anda öğrenmedik bunları. Fakat e, bunu bir yapı olarak düşünün. İçerisinde elemanlar tutan bir yapı olarak düşünün. E, böyle bir şeyin içerisinde dönecek. Ve burada e, döngümüzün içerisinde de kodlar yazıyor. Normal for döngüsünden tek farkı işte orada e, yine veri tipimizi yazıp değişkenimizi yazardık. Noktalı virgül koyup işte bir şart belirlerdik. Daha sonra e, arttırma azaltma yapıp yapmayacağımızı orada belirtirdik. Bu iki döngü tamamen sizin kodunuzu nasıl yazdığınıza ya da nasıl bir kullanım amacınızı e, amacınızın olduğuna göre kullanım yerleri değişebilir. Gelin e, örnekler yapmaya başlayalım. Bakın burada da bir örnek vermişim zaten. Integer i demişim ve age isminde bir bunu bir değişken e, bunu bir array olarak düşünelim. Age isminde bir array'in içerisine döndürmüşüm ben bu i değişkenini ve her seferinde de i'yi bastırmışım. Şimdi gelin e, yavaş yavaş kod yazmaya başlayalım. Yazdıkça daha çok anlayacağız. Şu boşluğu, fazla boşluğu kapatalım buradan. Bir tık bozdum sanki burayı. Şimdi düzeldi, tamamdır. Gelin main e, fonksiyonumuzu yazmaya başlayalım. Main fonksiyonumuzu yazdık. Burada nasıl bir yapı kullanabiliriz? Öncelikle iki boyutlu, hatta tek boyutlu array üzerinden bunu anlatmaya başlayayım. Daha sonra iki boyutlu array'e girelim. Integer age diyorum ben burada. E, eşittir new int diyorum. Ve bunu şimdi tanımlamak istiyorum. E, şöyle yapsam direkt beş, altı, yetmiş yedi, on iki, elli üç yazdım şimdi direkt. Şu şekilde bir tanımlama yaptık. Age isminde bir array'imiz var ve bu içerisinde beş tane elemana sahip. Böyle bir tanımlama yaptık. Bunu şu şekilde de yapabilirdik bu arada. Ee, int age şuraya kadar kopyalayayım hatta.
Böyle yapabilirdik. Buraya beş yazardık. Daha sonra ne yapardık? Ee, ages'in işte sıfırı altı, bir, e, sıfırı beşi, işte birinci elemanı altı, ikinci elemanı yetmiş yedi şeklinde tek tek tanımlayabilirdik. Ben böyle daha pratik bir kullanım kullandım şimdi. Gelin e, bu değerleri ekrana bastıralım ve bunu yaparken de for each döngüsü kullanalım. Burada öncelikle ben for döngüsü kullanırsam acaba bana bir e, warning verecek mi diye düşünme, e, görmek istiyorum. Çünkü önceki videolarımızda veriyordu. Burada ne yazdık? Age nokta length kadar çalışacak bu. I plus plus diyoruz ve ben burada sout e, ages'in i'si dersem bakalım warning alacak mıyız? Evet, warning alıyoruz. Bakın bana burada diyor ki for döngüsü for each döngüsüyle, kaybetmeyelim orayı. For each döngüsüyle değiştirilebilir diyor. Şimdi bu kalsın burada. Ben bir de bunu for each döngüsüyle yazayım. For yazıyorum. Int i dedim. Noktalarımı koydum ve age dedim. Hatta bunu j diyelim, karışmasın. Age dedim. Daha sonra ne yapıyorum? Parantezlerimi açtım. Sout j diyorum. Bakın aradaki ee, nasıl söyleyebilirim bunu? Burası buradan çok daha kompleks gözüküyor şu anda. Burası bakın çok daha basit gözüküyor. Gördüğünüz gibi burayı çok böyle sade bir şekilde e, yapabiliyoruz. Bu ikisi aynı işlemi yapıyor, bu iki döngü. Hatta bu araya bir sout'la şöyle tire çekelim ya da yıldız çekelim. Birbirinden ayrılsınlar. Bakalım ikisi aynı işimi yapıyormuş. Bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi üstteki döngü beş, altı, yetmiş yedi, on iki, elli üçü bastırdı. Tiremizi çektik. For each döngüsü de aynısını bastırdı. Ee, for each döngüsü tek boyutlu dizilerde bu şekilde kullanılıyor. Buradaki warning'i de çözmek istersek replace with extended for dediğim zaman gördüğünüz gibi şunun aynısı haline getirdi. Burada değişken ismini o age olarak değiştirdi. Ben j yazmıştım. Tek farkı o oldu. Şimdi burası tek boyutlu kısımdı. Tek boyutlu array'lerin e, for each'te uygulanma kısmıydı. Şimdi gelin çok boyutlu array'lerde bu işlem nasıl yapılabilir? E, buna bakalım biraz. Bir çok boyutlu array tanımlayacağım şimdi. İki boyutlu olsun. E, üçü yazmak uzun sürer şimdilik. Int ne olsun bu e, iki boyutlu dizi diyorum ismine. Eşittir new e, integer dedik. Ben burada direkt bunun ismini e, elemanlarını yazmaya başlayacağım yine. Ne yapıyorum burada? Yan yana yazmayacağım bu sefer. Alt alta yazıyorum. Diyeceğim ki ben buna on, yirmi, otuz diyeceğim. Virgülü koydum. kırk, elli, altmış dedim. yetmiş, seksen, doksan.
Şuralara virgülü koyalım unutmadan. Bu kadar. Şu virgülü kaldırmamız lazım. Şuraya da noktalı virgülümüzü koyalım. Bakın gördüğünüz gibi şu an iki boyutlu bir dizi oluşturdum. Buradaki iki boyutlu dizimiz bizim üç tane satıra sahip ve üç tane kolona sahip. Şeyle kafanızı karıştırmanızı istemiyorum. Ben burada iki boyutlu deyince hani ikiye iki olarak düşünmenizi istemiyorum bunu. İki boyutludan kastım X düzlemi ve Y düzlemine sahip olmasıdır bunun. Ee, o yüzden ikisini karıştırmamakta fayda var. Şimdi dizimizi bu şekilde e, tanımladıktan sonra Extended for'la içerisinde bir gezmeye başlayalım. Yine iki tane e, for each döngüsü yazacağız. Bunu yazarken şurayı şöyle birazcık getireyim. Bunu yazarken ne yapacağım? Integer e, i diyorum. Neyin içerisinde dönecek? İki boyutlu dizinin içerisinde dönecek. Ve bu iki boyutlu dizinin içerisinde dönerken ne olacak? Burada her e, bir elemanım benim bir dizi, fark ettiyseniz. İki boyutlu dizi isminde benim çok boyutlu bir dizim var. Ve bu dizinin her elemanı bir dizi. O yüzden ben buraya integer i diyemem. O yüzden buraya parantezlerimi şu şekilde açıyorum. Yani içeride ulaşacağım her bir elemanın dizi olduğunu belirtiyorum burada. İçeride ulaştığımız zaman ne yapacağız? Bir for each döngüsü daha yazıyorum. Şöyle düzeltelim burayı. Burada ne yapıyoruz? Artık bunun içerisinde ulaştığımız her şey, yani şu diziye zaten ulaşmıştık. Artık o dizilerin içerisinde e, gezmeye başlıyoruz. Ve o içerisinde gezdiğimiz her şey bir tam sayı. O yüzden ben buraya integer j, diyebil e, j diyebilirim. Neyde gezeceğiz? İ'nin içerisinde gezeceğiz. Ve buraya sout diyerek e, j'yi bastırabilirim. Buraya print line değil print yazalım ki her elemanı yazdıktan sonra alta geçmesin. Ve bunu bir e, çalıştıralım. Bakalım nasıl bir şey elde edeceğiz. Bir hatamız varsa görelim, düzeltelim. Evet, bir hatamız var. Buradaki hatamız artı yazıp boşluk koymadık şuraya. Evet, gördüğünüz gibi şu dizinin aynısını burada e, print almayı başardık. Gelin bir de bunun e, normal for döngüsüyle yaptığımız versiyonunu yazalım. Arada bir fark olmadığını e, görmeniz için. For yazıyorum. İ küçükse e, iki boyutlu dizi nokta length diyorum. Ve i'miz artacak. Daha sonra ne olacak? Bir for daha yazacağız içeriye. J küçüktür. İki boyutlu dizinin i'si nokta length kadar çalışacak bu. Ve j'miz artacak. Şunu şuradan kopyalıyorum. J'mizi bastıracağız ekrana. Şunu da kopyalayıp şuraya yazalım. Evet. Bakın aradaki e, basitlik zaten bariz belli oluyor. Şu çok daha kompleks bir yapı. Şuna kıyasla. Çalıştırıyorum. Şu araya da bir tane tire çekelim. Sout yazdık. Çizgimizi çekelim şöyle. Bakalım ikisi aynı işimi yapıyormuş.
Evet, burada e, bir sıkıntı oldu. Buradaki sıkıntımız ne acaba, onu bir bulalım. Evet, ben burada e, J'yi bastırmışım. J'miz sıfır, bir, iki oluyordu sürekli. Benim burada bastırmam gereken iki boyutlu dizinin i'sinin J'si. Bunu tekrardan düzeltelim ve bir daha çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi yukarıdaki işlemde on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan şeklinde aldık çıktığımızı. Aşağıda da birebir bunun aynısını aldık. Fark ettiyseniz e, ben burada yazarken bile hata yapmışım. Çalıştırdıktan sonra gördüm. E, o yüzden şu yapıyı kullanmak çok daha basit buna kıyasla. Ve burada zaten yazdığım zaman bakın bana zaten e, for each ile değiştir bunu diyor. Boş yere bunu kullanma diyor. Bunu değiştirdiğim zaman içeride de veriyor aynı hatayı. Bunu da değiştiriyorum. Bakın şunun birebir aynısına dönüştürdü bunu. Ben burada i yazmıştım değişkenimin ismine. O int yazdı. Ben burada j yazmıştım. O da unint diye bir tane değişken isim koymuş. E, otomatik oluşturmuş. Böyle bir e, yapıya dönüştürdü bunu. Gördüğünüz gibi kullanımı çok kolay. Hiçbir kafa karıştıracak kısmı yok. E, bu videoluk bu kadar olsun. Anlatmadığım başka bir şey kaldığını burada düşünmüyorum. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer kafanızı karıştıran bir kısım olduysa veya anlamadığınız bir kısım olduysa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ya da Instagram adresimden bana sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşça kalın.